Varşova'ya geldim. Burada kalacağım. Sabah tekrar Varşova'ya gezeceğim. Lodz beni birazcık üzdü. Yani <laughs> dediğim gibi İzmit'ten bir fark yoktu. Varşova'dan en azından bir tık daha ümitliyim. Ama şu an gece görüyorum. Çok göremedim. Daha yeni indim. Ama <laughs> yine diyeceğim, bence İzmit burası yani. Polonya'dan o İzmit enerjisini aldım. Hiç Avrupa değil. Şu an güzel bir yere geldim. Bu bir enstitü, bir tek onu anladım. Bakın şöyle arkamda kolonları var. Bahçesinde de şöyle şeyler var ama ne olduğunu anlamadım. Burası ne ki acaba böyle? <laughs> Bir de şöyle. Güzel bir yer yani.
360 derece tur yaptım size.
Güneşli bir Varşova sabahından size günaydın. Şu an binaların gölgesinde kalan bir alandayım ama bugün hava güneşli. Dün bana üzüldü herhalde. <laughs> Ben para değiş tokuşu yapmaya gidiyorum. Ondan sonra pierogi dedikleri bir yemekleri var, ünlüymüş. Ondan yiyip geziye başlayacağım bugün. Belki bu akşam Krakow. <laughs> Belki bir daha burada kalabilirim eğer beğenirsem. Bakalım bugün neler yapacağız. Dün anlattım mı hatırlamıyorum ama otelin bu arkamdaki o meşhur olanı çok yakın. Direkt onunla, yani otelden çıkınca sağa sola dönüyorsun ve bu manzarayla karşılaşıyorsun. Ve burada çok ucuza konakladım <laughs> gerçekten. Nasıl öyle oldu bilmiyorum. O otel de çok güzeldi yani. Gece bir 5'ten 6'ya kadar uyanıktım. Ama olsun. <laughs> Neden öyle oldu bilmiyorum. Herhalde yerimi yadırgadım. Şimdi hala yürüyorum değiş tokuş için. Sonra bir de geri yürüyeceğim buraya ama olsun. <laughs> Çok güzel bir mekana geldim. Pierogi yemek için. Arkamda görebilirsiniz zaten. Böyle garsonların özel geleneksel bir kıyafet var sanırım üstlerinde. Ve çok güler yüzlüler falan. Şimdi şey sipariş ettim, pierogi. Ama <clears throat> karışık gelecek. Yani ben bakıyordum hangisinden sipariş etsem diye. Mix var dedim. Mix dedim. Ama vegan olacaklar. <clears throat> Etli <clears throat> bilemedim, etli nasıl olur. Bir de üstüne sour cream var işte, ekşi sosu. Bir de elixir dediği bir geleneksel içecekleri varmış. Ondan da sipariş ettim.
Öyle işte. Sonra burada başıma bir şey geldi, onu anlatmak istiyorum. Ben yurt dışı paketi alacaktım işte Türk Telekom'dan. Sabah da 300 lira yükleyene 8 GB bedava internet yazıyordu, tamam mı? Ben de yükledim doğal olarak. Ondan sonra 8 GB bedava mesajı geldi. Ben bunun yurt dışında olmadığını hiç aklıma bile gelmedi açıkçası. Ve 250 liram, hatta 300 liraya yakın param yanmış oldu. Çünkü interneti açtım. <laughs> Unuttum yani. Neyse şimdi tekrar yükledim ama yüklendi mi emin değilim. O yüzden tekrar bakmam lazım. Thank you. Şu anda eliksirim geldi. Böyle sıcak soğuk, sıcağı ve soğuğu varmış. Çok güzel limon kokuyor. Üstünde bir sürü limon var bu arada, bakın. Evet, şu an internetim yok yani. Yükledim ama geldi mi bilmiyorum. Hibiskus yazıyor bu arada. Ve çok güzel kokuyor. Garsonlar böyle gelene kapıyı açıp hello diyorlar. Çok tatlılar. Ve bugün güneşli dedim ama gölgeler çok soğuk gerçekten. O yüzden yine üşüdüm ben. Orada Starbucks'ı buldum. Starbucks'ın önünde durup internet buldum doğal olarak yüklemeye çalıştım. O sırada yarım ya, yani benlerim yarım parmaklı ve şuraları hissetmiyorum. Titreye titreye ama neyse ya. Şu an orada çok mutluyum ya. Bilmiyorum. Burası çok güzel. Şimdi eliksiri tadıyorum. Hazır mısınız? Böyle yaklaştığında çok güzel limon kokuyor. Ay kotum da beyaz, inşallah damlatmam. Güzel. Boşnak mutfağında bir tane içecek içmiştik. Furkan izlerse hatırlar. Oradaki içtiğimiz içeceğe benziyor ama sıcak. Çok güzel, bol bol limon tadı geliyor. Ekşi. Beğendim. Şu şekilde gözüküyor. Geldi. Mix dediğim böyle. Bu da ekşi kreması. Şu an ilkini deniyorum. Şöyle kestim. Bu arada çok büyükler yani bayağı büyükler. Bakayım. Orta parmağım kadar var. <laughs> Bu soğan kokuyor. Ya bu başka bir şey kokusu neydi bu, anlamadım ya. Önce bir sade yiyeceğim. Soğanlı bence bu. Böyle yiyince bizim mantıya benzedi. <laughs> Şimdi öbürünü deneyeceğim. Yeşil bu. Ispanak kesin. Annem ıspanak yediğimi görse gözleri yaşarır. Bu arada ben ıspanak yemiyorum.
Sanırım bu patatesli ve peynirli olan. Yalnız bu yemek lezzetli bir yemek. Yani bizim seveceğimiz bir yemek. Bu neli? Çok bayağı dolu içi görünüyor. Ama neli olduğunu anlamadım. Ceviz mi? Ceviz galiba. Aa, mantarlı. Annem bunu çok severdi. Ben de severim. 8 parça geldi bu arada ve ben bu yemeği sevdim. Burada aç kalmam. Favorilerimi söylüyorum şimdi. Birinci mantarlı. İkinci patatesli peynirli. Üçüncü de cevizliyi çok beğendim. Yani bunu, ama en çok mantarlıyı beğendim. Böyle sosa bandıra bandıra yedim yani ve çok doyurdu. Yani yarısından doymuştum zaten. Şimdi bu yediğimin kızarmışı var ve içi tatlı olanı da var. Onları da yemek istiyorum ama buradan mı yerim bilmiyorum. Yani burası çok güzel tamam. Ama belki yarın yerim onu. Akşama yer miyim? Yemem bence ya. Yarına kaldı. Şu anda buradaki en popüler yapılardan biri olan Bilim ve Kültür Sarayı'na geldim. Bu Bilim ve Kültür Sarayı buradaki en yüksek bina. Yani Varşova'nın en yüksek binası. Bunun etrafına gökdelenler yapılmaya başlanmış. O yüzden 237 metre yüksekliğindeymiş. Ve işte 30. katına çıkıp teras gibi çevreyi seyredebilirsin ama çıkar mıyım bilemedim ya. Çok bir olay yok gibi yani. Bana öyle geldi. Onun yerine şeye gidebilirim. Old Town'a. Bakacağım şimdi gidip yakından da. Burası Polonyalılar çok sevmiyormuş. İkinci Dünya Savaşı'nda burası çok yıkım alınca Polonya, yani her yer yıkılmış. O yüzden sonra da Stalin'le sanırım anlaşma yapmışlar. Benim tarih bilgim çok kötü. Stalin de hediye olarak, yani yıkımın hediyesi olarak özür dileme amaçlı gibi bu binayı yaptırmış buraya. Polonyalılar bu yüzden bu binayı sevmiyor ama yıktırmıyorlarmış da. Yani yıkılmıyormuş da, öyle takılıyor. O yüzden etrafına gökdelenler yapmaya başlamışlar. Muhtemelen hani heybeti azalsın diye mi? <laughs> Şimdi bu saray 237 metre dedim. O yüzden merkezde her yerden görünüyormuş. Yani en uzun bina dedim. Sonra bunun üstüne 2004'te mi 2014'te mi ne saat koymuşlar. Gözüküyordur herhalde şu anda en tepesine bakın. Bu saate de konulunca dünyanın en uzun saat kulesi unvanını da almış. Bu hem Sovyet hem de işte Polonya mimarisine göre yapılan bir binaymış ve 3000 küsürde odası varmış içinde. <laughs> Bayağı büyük yani. Bu arada ben Kültür ve Sanat Sarayı dedim sanırım da Kültür ve Bilim Sarayı ismi. Hatta başında aslında Stalin Kültür ve Bilim Sarayı'ymış da ölünce ondan sonra Stalin'e atmışlar işte. Böyle bir şey. Konserler, tiyatrolar falan burada yapılıyormuş. Aha, drone uçuyor. İşte spor, sanat aktiviteleri. Burası böyle bir yer. Gidelim yakından da bakalım. Bu arada bu akşam gelirken bu Polonya'nın gece yürüyordum ve böyle çayır gibi alanlarda şeyler vardı. Heykeller var. Ama <laughs> mesela ışıklandırmışlar. Hani tek başımayım sokakta yürüyorum. Bir çevirdim kafamı böyle. Otluk bir alanda 3 tane sırt sırta vermiş insan heykeli duruyorlar böyle. Korktum doğal olarak. <laughs> Sonra bir tane mesela yürüyordum. Bankta yatan adam heykeli yapmışlar. Kanka bir anda köşeye dönüyorum, önüme bankta yatan adam çıkıyor. Yani <laughs> gerçekten neden? Şimdi içine girelim bakalım. Burada böyle koydum, biraz utanıyorum şu anda ama içeriye girdim. Buraya akşam gelip 30. kata çıkma kararı aldım. Oradan da Krakow'a. Bay bay. Şu an merkezde bir caddede yürüyorum. Böyle alışveriş yerleri falan var. Şu anda güzel sokaklardan yürüyorum. O yüzden açtım. Navigasyonu dinlemedim, buraya geldim. <laughs> Güzel bina görünce. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Şöyle bir tur atalım.
Söyledim hatırlamıyorum, o yüzden tekrar söyleyeyim. Normalde burada bir sonraki durağım Chopin Müzesi vardı. Piyanist olan. <laughs> Ama internetten baktım, iyi ki de bakmışım gitmeden yani. Kapalıymış Nisan'ın sonuna kadar. O yüzden oraya gidemeyeceğiz. Şu anda bir tane kiliseye bakmaya gidiyorum. Holy bir şey kilisesi ama <laughs> hatırlayamadım. İşte ona gideceğiz. Sonra Old Town'a gidiyoruz, geziyoruz. Ve muhtemelen akşam da Krakow'a gidiyoruz.
Yolda yürürken aklıma geldi. Benim <laughs> ortaokuldayken İzmit'te U19 ülkeler arası voleybol turnuvası yapılmıştı. Ve Polonya <laughs> şampiyon olmuştu. Orada Kamil Drozinski diye biri vardı. Aşırı yakışıklıydı. <laughs> Onunla falan bir sürü fotoğrafım var. Maçlarını falan izlemeye gitmiştik. Bizim bütün takımdaki kızlar hastaydı. Çok ya hastaydı, çok yakışıklıydı gerçekten. Aklıma onlar geldi şimdi. Sırf o yüzden Polonya'ya ilgiliydim. Ulan bu memlekette ne var diye. Bir arada Neymar'ı çok seviyordum, biliyor musunuz? O zaman da Brezilya'ya çok ilgiliydim. Her şeyini biliyordum işte. Ama şimdi gitti bunlar. Burada Polonya güzel memleketmiş. Yani şu anda Polonya hakkında düşüncelerimi söyleyeyim. Güzel ama mesela Belçika mı burası mı desem Belçika derim. Yani Avrupa'da yaşasam Polonya'da yaşamak istemem. Üstelik çok soğuk yani <laughs> ben burada yaşayamam. Şu an güneş olmasına rağmen ben böyle geziyorum. <laughs>
Takie życie tradycyjne na komputer, nie? Na
Bunlar da metro girişleri. Bizimkiler. Sabah buralardan yürümüştüm. Tekrar geri geldim. 20 dakikaya Old Town'da olurum herhalde. Bu arada buradan mesela şu anda çok fazla genç var burada. Ya burada Varşova Üniversitesi var. Birazdan önünden geçeceğim de. Eğer bunlar üniversite öğrencilerse çocuk gibiler. Evet, Holy Cross kilisemize geldik. Şimdi arkamda acı sırtlayan bir adam var. <laughs> Acı sırtlayan. Şimdi içeri gireceğim. Yani bana kalırsa Sanat'tan buradan daha güzel. Ama buranın değerini onlar için bilemiyorum. Ama Sanat'tan daha güzel. Kapısı gereğinden fazla havalı bu arada. Ay çok ağır. Yemin ederim gücüm yetmiyor açmaya, o kadar ağır ki. Evet, arkamda gördüğünüz Varşova Üniversitesi'nin giriş kapısı. İçeriye biz girebiliyoruz mu emin değilim. Şu an böyle girsem hiç kimse bir şey demez herhalde zaten de. Girsem mi acaba ya? Girip ne yapacağım acaba? Bir tur atalım. İçerideyiz. Böyle güzel büyük bir kampüsleri var. Biraz daha ilerleyip çıkacağım. Şurası da çıkış kapısı. Bu da ben üniversitenin içindeyken. <laughs> Ama çok güneş var. Fotoğraflar hiç güzel çıkmıyor. Aa, üniversite kütüphanesiymiş orası. Ups. Çocuk kapıyı kapamadı. İçeri bakalım. Aa, kapandı. Aa, otomatik bir şey. Yaklaşık 15 dakikadır üniversite kütüphanesini görmek için yürüyorum. Fotoğrafları hoştu. Aa, bakın şurada notalar var. Şu an arkamda notalar var. Sonra matematik formülleri, kimya formülleri de var. Bu ne? Arapça, İbranice mi? Din mi? Üniversitenin içine girdim. Şimdi kütüphanenin içinden çıktım. Güzeldi. Akşam ışıklandırması oluyor sanırım. O yüzden daha güzel olacağını düşünüyorum akşamları. Bakalım, duvarların önüne geldim. Böyle. <laughs> Saçım çok komik gözüküyor. Şu pembe oraya model olsun diye mi koymuşlar ve olayını çözemedim. Niye öyle bir şey var orada? Arkamdaki parktan şöyle bir 10 dakika falan yürüdüm. Şimdi Old Town'un arkasındayım. Buradan anlıyoruz. <laughs> Ve arkamda da şöyle çok güzel bir kilise var. Aynen. Kilise var. Yaklaştık. Old Town'u da gezince Varşova'da yapabileceğim şeyler bitmiş oluyor yani. Yoruldum ama <laughs> ayaklarım biraz ağrıdı. <laughs> Evet, tada, arkamdan anlayabileceğiniz gibi şu anda Old Town'a geldim. Başlıyorum gezmeye. <laughs> Önce gerekli bilgileri geçeyim. Burası İkinci Dünya Savaşı'nda çok yıkılmış. Ama eski fotoğraflara falan bakarak aynılarını yapmaya çalışmışlar. Öyle, o yüzden Old Town diye geçiyor. Bu arkamda gördüğünüz Kraliyet Sarayı. İşte bu 17. yüzyılın sonlarına doğru inşa edilmiş. Kraliyet Sarayı'nın önüne geldik. Böyle bayağı dolaştım, birazcık hediyelik eşya falan baktım. Ay, düşüyordum.
Böyle sokakları geziyorum. Şu an 3. sokağımdayım. Aa, bir yere geldim sandım. Şimdi geçince fark ettim gelmedi. <laughs> Güzel. Hava birazcık esmeye başladı ama gölge diye muhtemelen şu anda güneşe girince yine böyle olmayacak. Meydana geldim. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz deniz kızı heykeli. Şöyle yapayım. Bu şehri koruduğuna inanılıyormuş. Bu denizde, nehirde işte Varşova'da dururken <laughs> balıkçılar balık yakalayamayınca işte fark etmişler, bu kızı yakalamışlar. Bu kız balıkları kurtarıyor diye. Sonra çok güzel şarkı söylediği için balıkçılar çok sevmişler ve bırakmışlar. Sonra bir gün kötü bir balıkçı bunu yakalamaya çalışmış herhalde. Diğer balıkçılar da kurtarmış. Ay, kuş üstüme üstüme geliyor. Sonra kız da işte teşekkür olarak şehri koruyormuş bu. Şu anda gözlem evine geldik. Barbakan. Burada işte İkinci Dünya Savaşı'nda gözlem yapılıyormuş. Bakacağım şimdi surlara falan. Öyle. Arkası parlamasa daha iyi. Şu anda böyle geziyorum işte buraları, surları. Buradan çok güzel gözüküyor bu arada şey. Ama çok güneş maalesef olduğu için. Bakın. Arkamdaki de Saint John'un katedraliymiş. Girdim içeri. Hala diyorum Saint Antoine bunlara bin basar. <laughs> Güzeldi. Şurada pembe bir kilise var da. Oy, artık girmeyeceğim. Arkadaşlar bir tane çanta, bir tane de magnet aldım ve havayı karartmış bulunmaktayız. Şimdi bu akşam biletimi aldım. Gideceğim <laughs> otobüs yolculuğuyla. Çok yorgunum bu arada.
Ama değer. Çok güzel geçiyor. Şimdi yemek yiyeceğim ama onun için de görmek istediğim başka bir yer daha vardı. Buraya 40 dakika falan herhalde. Yürürsem 40 dakika bakacağım. Otobüsle falan gidiliyorsa onunla gideceğim. Öyle bugün bitti. <laughs> Bakın burada şey var. <laughs> Sosis adam. Babam bana diyordu ki orada sosis adam olsana para kazanırsın. Baba bak benden başkaları sosis adam olmuş. O zaman buraya akşam üstüne bay bay diyelim. <laughs> Bye bye. Old Town, Polonya'nın Old Town'u. Bye bye. Çok soğuk olduğu için artık çekemiyorum. Direkt şeyi çıkarttım. Biraz beni yakından görüyorsunuz. Daha uzaktan görebilirsiniz ama olsun. Bye bye. Şurayı da. Burayı sevdim. Burayı gerçekten sevdim. Akşam da geldim buraya. Çıkmayacağım ama. Çıkmama kararı aldım. Şu anda Zapiekanka yemeye gideceğim. Bakıyorum. Ben daha da ışıklı falan beklemiştim. Çok da bir şey yok. <laughs> Bu arada az önce hayatımda ilk defa geldiğim yerde yol tarifi yaptım. <laughs> Çok komik değil mi? Sabah bu yürüdüğüm cadde var demiştim ya. Bilim şeyinin, kültür ve bilim sarayının önündeki cadde. Onun ismi gözüme çarpmıştı, böyle maili falan bir şeylerdi. Sonra <laughs> bir tane kadın bana durdurdu, soruyor. Ben de dedim yani bilmiyorum dediğin yeri falan. Sonra caddenin ismini gösterdi. Ben de dedim oha galiba sabahkiydi. Yani dedim galiba şu cadde kanka ama emin değilim yani. Ama muhtemelen odur dedim. Karşıya geçti ondan sonra. <laughs> Nasıl? Arkadaşlar bu Zapiekanka kocaman bir şeymiş. Bakın elim. Üstüne kendi garlic sosunu sıktı ve ketçap sıktı. Şimdi deneyeceğim. Bu arada geldiğim yer çok böyle salaş, aşırı küçük bir yer. Ama bayağı popüler sanırım, çok doluydu çünkü. Deniyorum. Ben bunu soğuk sanıyordum. Bu sıcak bir şeymiş. Biraz tuzlu. Ama tam bence Türkler bunu kesin sever yani.
Ben bir daha yiyeceğim. Şu an kuleye karşı zapiekankamı yiyorum. Kule manzaralı. Şu anda buranın tren istasyonuna geldim. Telefonumu şarj ediyorum. Saat 11.45'te Krakow otobüsüm var. Geceyi otobüste geçireceğim. Şimdi şarjım doldu. 5 dakikaya buradan çıkacağım. Ve yeni bir yolculuk başlıyor. Çok soğuk bu arada. Zapiekanki çok güzeldi. Yani mantar, kaşar ve çıtır ekmek. Yani <laughs> çıtır ekmek zaten bu hayatta en sevdiğim şeylerden biri. Ve mantarı kullandıklarını fark ettim. Çünkü sabah yediğim pierogi'nin içinde de mantar vardı. Güzel, mantar da seviyorum zaten. O yüzden çok güzeldi. Yarın başka zapiekankiler de yerim ve pierogi'nin içine bir de tuzlu değil de tatlı koydukları şey de oluyormuş. Onu da yiyeceğim. Yine yanlış yere bakıyorum. <laughs> Onu da yiyeceğim. Böyle şimdi yavaştan kalkacağım ve otobüs terminaline gidiyorum. Bu arada Zapiekanki'yi Türkiye'ye de getirmek lazım. Çünkü gerçi Türkiye'de yine pahalı oluyor biraz. 3,5 euroydu.